Selam arkadaşlar, Yemekler Gerçekten Benden'in son ve final bölümündeyiz. Bugün sevgili Fırat bizi yemekleriyle şaşırtacak menü var herhalde kafanda diye düşünüyorum.
Var tabii, olmaz mı efendim, menü var. Ve finalde de 1000 TL'yi bir arkadaşımız kazanacak.
Evet.
Benim elimde. Belki bu bir mesajdır, bilmiyorum.
Belli, neden olmasın? Ben de ceket giydim yani final için. Hiç belli olmaz yani.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Biz finale böyle hazırlandık. Siz nasıl hazırlandınız finale?
Ben kendimden çok ümitliyim ya. Ben güzel yemek yaptığımı düşünüyorum. Gayet güzeldi.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Ben kendimden ümitli olmadığım için çok bekliyorum artık. Bakacağım kim kazanacak göreceğiz yani.
Önceki bölümü izlemediyseniz bence arkadaşlar izleyin ama şöyle özetleyeyim. Herkesin 300 TL hatta %10 artı 330 TL bütçesi var. Senin dahil. Ve daha sonra puanlayacağız. Ve puanları şu an kadar kimse bilmiyor. Önceki puanları, kendi puanlarını. Bakalım bugün ne olacak? Biz gidiyoruz Fırat'cığım. Kendine.
Sana kolay gelsin abi.
Evet, biz birkaç şey söyleyeyim mi sen senin hakkında?
Ha tamam, olur.
Ben Fırat çok iyi bir rakip bence.
Kesin kebap yapacak, ben öyle düşünüyorum.
Sen de bir şey söylemek istiyor musun? Kebap yapar.
Kebap yapar abi.
Ya Fırat'tan ben de ettim etti bir şeyler bekliyorum.
Sen de
Ya Fırat bu tür işlerde iyi.
İyi, iyi.
Fena değil yani.
İyi bir rakip. Bakalım neler yapacak.
Ben ne göreceğiz çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bugün menümde karışık kebap var. İstiyorsanız hemen size göstereyim. Şöyle köftem, kuşbaşı etim ve sucuk. Olmazsa olmaz pirzola. Ve burada da kıymam var. Ellerimle kardeşlerime Adana kebabı yapacağım arkadaşlar. Bunları hemen kenara çekiyorum. Kebaba başlıyorum. Dana, kuzu, kuyruk yağı hepsi burada arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. Bekleteceğim çünkü eti. Şişe iyi saplanması için şöyle biraz toz biber atacağım içine. Toz biber, şöyle tuz da ekleyeceğim. Bunu şimdi güzelce yoğuracağız. Arkadaşlar şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Bu diğer şeyleri hazırlayana kadar dolapta dursun. Tatlı olarak mozaik pasta yapacağım. 2 tane bisküvim var. 2 tane şöyle spanglem var. O zaman şimdiden hemen başlayayım. Zaten 1 litre süt hepsine yeter bile. Spanglelerimizi de içine dökelim. Bunu iyi karıştırmak lazım ya. Bunu karıştırmazsak var ya, topak topak oluyor, sonra pakete oluyor. Spanglemiz soğumaya bırakıldı. Şurada bisküvileri kıracağım. Burada çünkü sonra harçlayacağım onları güzelce. Evet, şimdi asıl zor noktaya geldik bence. Şöyle bakalım. Oh, döktüm. Vallahi döktüm. Evet, şimdi şunları güzelce karıştırayım. Bence laf edecekler ama yiyecekler yani. Keyifle yiyecekler. Dibine yapışmaması için, rahatça almak için folyoyla şöyle, hatta biraz böyle Anam. Gel. Heh. Bol bol. Tatlılarımı dışarıda soğumaya bırakacağım. Ardından buzdolabına koyacağım. Şimdi gelelim salata malzemelerini kesmeye. Arkadaşlar şimdi iki çeşit salata yapacağım. Bir çoban salata yapacağım. Bir de normal mevsim yeşillik salata yapacağım. Salatalıklarımı şöyle keserek başlayayım hemen. Ya bunların sosunu hemen koymayacağım. Ama kesilmiş halde hazır beklesinler. Sadece sos konulmayı ki ekstradan bir daha burada vakit kaybetmek istemiyorum. Sıra geldi soğanımıza. Soğanları da ekledim. Maydanoz ve domates de koyacağım biraz. Evet. Son olarak buraya maydanozlarımızı da ekleyelim. Çoban için kaldı domates. Domatesleri aynı zamanda bu arada şey de yapacağım. Mangalda da közleyeceğim onları da. Gerçekten lezzeti çok güzel oluyor pişmiş domatesin. Bu domates de tamam arkadaşlar. Burası da okey. Hemen şimdi geriye ne kaldı? Marul ve salatalıkla ayrı bir mevsim salata yapacağım şurada hemen. Salatalığı da doğradım mı bu iş tamamdır. Salatalar tamam arkadaşlar. Sadece zeytinyağı ve ekşileri kaldı. En son yemeğe otururken yapacağım ki onları kendileri bırakmasın diye. Şimdi sıra geldi etleri hazırlayıp mangalı geçmeye. Hemen etlerimi hazırlıyorum ve mangala geçiyoruz. İlk önce bu etleri hazırlayacağım. Hemen şunun içine pişireceklerimi koyacağım arkadaşlar. Sonra da kebap saplamaya geçeceğim. Şimdi bunları bir tık şöyle kalın kalın keseceğim. Sıra geldi dizmeye. İlk önce kebabımı alayım. Kaç gram yapayım? 200 gram yerler ya. 200 gram yapayım kardeşlerime. Evet. Birinci kebabımız tamamdır. Kebabı dizdik. Çöp şişlerimizi de dizeceğiz. Sonra işimiz bitiyor. Evet. Bir tane şişim var. Bunlar piştikten sonra diğerlerini de ekleyeceğim arkadaşlar. Artık yukarıya, mangalımızın başına. Fırat Usta'nın yerine hepiniz hoş geldiniz. Etlerim, kebaplarım yanımda, mangalım önümde. Bu soğuk havada sıcacık bir ortam. Artık etlerimize diziyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Üstten değil de alttan yerlemek lazımmış. Ki kebap yansın böyle. Şovumuza geçecek mi? He? Şovumuza geçecek mi? Geçmeyin. Sen hiçbir yere geçme Fırat. Arkadaşlar kebaplarım tamam. Hemen şimdi şuraya çekeceğim.
Of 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 of. Kebaplarımız burada soğutmadan içeriye transfer edeceğim arkadaşlar. Buradaki etleri pişirdikçe arkadaşlardan isteyeceğim. Buraya dizeceğiz kebaplarımızı. Şimdi çöp şişlerimiz de var arkadaşlar. Çöp şişleri de şöyle bir koyalım. Onlar da bir şurada güzelce pişsin. Tepsimiz geldi. Bu arada şeyde de yapmak için, mangalda yapmak için de patlıcanımızı, burada domatesimizi, soğanımızı falan da getirdik arkadaşlar. Şimdi şu çöp şişimi de çekeceğim. Şimdi patlıcanları ilk önce şeyin altına koyacağım. Ocağın, ama şöyle bir delelim bir iki. Şimdi de ızgaramızı alıyoruz. Ama ızgaramız kapanacak mı? Onu bilmiyoruz. Heh. Hadi bakayım. Okey ya. Evet. Pirzolalarımızı şöyle dizelim. Oh. Pirzolalar olurken altta da yanmasın diye hemen patlıcanları ve soğanları çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar pirzolalarım pişti. Onları hemen burada pidelerimizin yanına şöyle buraya hop tuttum. Şöyle koyalım. Benim favorim sucuk arkadaşlar. Kebabı okey seviyorum ama sucuk favorim yani. Aslında şurada bir yanda da köfteleri de pişirebilirim bence ya. Vakit kaybetmeden. Çünkü herkes acıktı. Kamera arkası da yani bizimkiler bekliyor da bizim arkadaşlarımız da acıktı. Çünkü kokular çok güzel. Mangal başındaki enişte gibi yemin ediyorum tek tek ağzıma pişmiş diyesim var yani. Ya köfteler olmak üzere domatesleri de şu yan tarafa boş yere dizeceğim ki onlar da hemen olsun. Vakit kaybetmeyelim. Evet, köftelerimiz de tamamdır. Yani vali kebabıymış, oymuş, buymuş. Geç abi, Fırat Usta bu işte 10 numara diyeceğim de yalan. Pek beceremiyorum bu iş mangalda çevirme işlerini de. Nerede lezzetli et var, neresinin hangi kasap lezzetlidir onu biliyorum. En büyük avantajım da bu. Şimdi en sonunda artık domateslerimin olmasını bekliyorum. Onlar da olduktan sonra masada sunumumda görüşürüz arkadaşlar. Ve işte efsanevi masam arkadaşlar. Salatalarım burada. Etlerim burada. Şöyle göstereyim. Diğer mevsim salatam burada. Ve burada da közlenmiş soğan, patlıcan, domatesim var arkadaşlar. Şimdi bu salatalarımı falan böyle ekşileyeceğim, yağlayacağım ve arkadaşları masaya davet edeceğim hemen.
Sobutay Kebap'a ve soframına hoş geldiniz sevgili
Gerçekten
Hoş bulduk.
kardeşlerim.
hoş bulduk.
Gerçekten, gerçekten hoş
Hoş bulduk gerçekten.
Çok hoş bulduk.
bulduk yani.
Bugün et yemeye doyacağız.
Evet.
İnşallah. Bir göster, hızlıca başlamak istiyoruz artık biz.
Şuradan çoban salatamı yaptım arkadaşlar. Sosladım ettim. Burada çoban salatam var. Melih'ciğim evet çok teşekkür ederim.
Abi bir şey düşmesin diye.
Burada karışık kebabım var.
Neler var abi?
İçinde pirzola, köfte, Adana kebap, sucuk, kuşbaşı.
Pirzola var.
Hepsini göstereceğiz teker teker zaten.
Adana'yı kendin mi yaptın?
Hepsini.
Adana'yı kendin mi yaptın?
Kendim abicim ellerimle.
Vay, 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 vay.
Abi şunu da göstereyim hızlı hızlı başlayalım artık.
Bu yeşillik abi. Soğanlı belki sevmeyen olursa yeşil salata.
Tamam.
Orada da şov var. Orada ayrı bir şov var. Köz patlıcan, köz soğan, köz domates.
Uf. Hepsi mangaldan mı çıktı bunların?
Evet abi hepsi mangaldan alınmış.
Sen servis eder misin?
Şunlar nereden geldi abi?
Soğanlar çıkmamış sanki.
Biz dalalım mı?
Abi bu pideleri ben Hasan Usta'dan satın aldım.
Satın aldım. Güzel.
Satın aldım ben bunları kendi paramla.
Başkan. Buyurun.
Alayım şuradan yeter.
Şimdi ben, ay pardon çok özür dilerim, biraz heyecanlandım. Ben sucukla şöyle kaşığa kafam gitti oğlum.
Ben de sucukla başlayacağım ya.
Bak şu sucuğun güzelliğine bak. Sucuk nereden abi?
Sucuk iyi bir kasaptan.
Ne diyorsun sen ya?
Gerçekten. Ya etleri gerçekten iyi bir kasaptan aldım arkadaşlar.
Ay.
Ama ne içersiniz?
Sen sucuk mu?
Kola.
Sen sucuk mu?
Şalgam, kola, ayran.
Ayran alayım ben.
Ben kola alabilir miyim?
Kola. Sen?
Ben şalgam rica edeceğim.
Nasıl bir sucukmuş bu ya?
Hı?
Bu nasıl bir sucukmuş?
Sucuk zıplıyor.
Sucuk çok iyi.
Ben yükselmedim o kadar sucuğa.
Yiyorum ben.
Ha yemiyorsun sandım da.
Kemal'im ben.
Ay.
Teşekkür ederim. Kolası da var.
Sucuğu sevmedin mi sen?
Yani okey ama öyle okey yani.
Şalgamı kim istiyordu?
Ben kuzu pirzoladan 4 tane mi var yoksa kaç tane var?
Ondan 5 ya da 6 param o kadara yetti.
O kadar mı yetti?
Evet.
Tamam.
Çok normal ama.
Ne kadar harcadın abi?
305 lira toplam.
35. İyiymiş.
Ben tuzsuz abi.
Ay kuzu pirzola.
Tamam, tek başına su bile okey yani.
Kuzu pirzola çok iyi.
Güzel değil mi?
Abi salata ya girmeyeceğiz tahminen ama ben girmeyeceğim. Şunlardan size biraz vereyim. Buyurun.
Ben bir tane şundan alayım.
Salataya niye girmiyorsunuz ya?
Salata mı?
Yani gireriz de şu an daha önemli şeyler var bence
Bunu
Ben salata
masada.
keselim mi?
alıyorum. Çoban salata.
Keselim abi. Keselim. Şöyle soğan da vereyim size. Kemal soğan istiyor mu?
Abi yok hayır, ben salata yiyeceğim.
Al sen istiyor mu?
Bence ben çobanı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çoban güzeldir.
Domates istiyor mu Kemal?
Abi yok, ben
Ha neyse
Çobandan koyayım mı
çobandayım.
Sen
istemiyorum sağ ol.
sizlere?
domates istiyor mu?
Aldım ben domates.
Sen istiyor musun domates?
Yok kardeşim. Şimdi ben çoban vereyim mi başkan? Çoban salatası.
Şimdi olmaz.
Alırım.
Çoban verdim.
Bir tane de ben alayım.
Şimdi köfteyi şöyle hafif. Abi bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bir hardal, ketçap bir şey yok değil mi?
Döverler beni burada var ya.
Hı?
Bizim o Çukurova tayfası haklı olarak hani
Köfteyi sen mi yaptın?
yok abi köfteyi yine orada kıymayı seçtim.
Hazır.
Orada yaptırdım köfteyi yani.
Köfte güzel.
Güzel olmuş.
Valla
Adana'yı kendi yapmış ama.
Adana'yı ben yaptım.
Valla şu közlenmiş patlıcan kesiyordun abi, ne oldu sonra?
Hı hı.
Kesemedim ya, kaldı öyle.
Abi bravo. Güzel gerçekten. İsteyen var mı?
Bunlar dinlene dinlene közlendi vallahi.
Hayır.
İstiyor mu?
Olur, alırım.
Tamam.
Benim de canımı çektirdiniz ya.
Ne yapalım? Ye biraz daha.
Ben de aldım.
Şimdi şu közlenmiş her şeye bakıyorum tadına.
Çok güzel, mangala gelmişiz gibi.
Hmm.
Vallahi bayağı iyi.
Ellerine sağlık gerçekten.
Ne demek? Afiyet bal şeker olsun.
Helal olsun. Çok mantıklı bir hareket.
Kebaba geçelim mi?
Abi
Kebap.
Artık.
Adana yenmesi lazım artık. Bir tadına
Şöyle
Kuşbaşı.
bakalım.
kuşbaşına geçeriz. Ben bunu alsam çok fazla mı olur?
Geçeriz ya.
Hayır hayır al al.
Olmaz. Ne?
Herkese yetecek kadar.
Oy.
Ben onun kalanını aldım.
Fırat Bey şöyle göstereyim. Fırat Bey neler yapmışlar. Oo, Fırat Bey kebap.
Fırat Bey, Fırat Bey!
Valla.
Vallahi bu...
Ne kokuyor?
Kuzu dana karışık.
Evet. Yani sırf kuzu yapmadım çünkü yiyemeyebilirsiniz diye.
Abi bir şey söyleyeceğim sadece. Şey gibi olmasın, çok tuzlu geldi bana ya.
Oo.
Hmm.
Ben de
Bakın.
Oo.
çamur atmak için söylemiyorum.
Valla acayip tuzlu ya.
Oo.
Oo bu valla Fırat kebap
Biraz fazla tuzlu.
Aa.
ne olmuş ya?
Oo.
Aa.
Aa. Yeme yeme. Serdar sen yeme dur.
Aa.
Niye bu kadar tuz attın ha?
Abi çok elinden mi kaydı?
Abi bak aldım daha.
Elinden mi kaydı bu senin?
Abi.
Biraz fazla gitti, ben aldım. Ah.
Oo.
Abi kebap ne yazık ki kebaba yazık olmuş.
Kebaba yazık olmuş.
Kebap zehir gibi olmuş. <laughs>
Ay dilim yandı.
Abi
Yemeyin ha, devamını getirmeyin aman.
yani buna bir
Yani bir güzel şöyle bir şuraya bir künefe gelse var ya. Ne diyorsun? Bir künefe gelse şuraya.
künefe değil de şu üzüldüm ya. Valla.
Ben kebaba yükselmiştim.
Ben de çok yükselmiştim yani.
Ben de çok yükselmiştim ve yıkıldım şu an ya.
Neyse.
Olay kebaptı ya.
Ama bir yandan da sevindim tabii.
Not kıracağım diye.
Malzeme çıktı.
Neyse ben arkaya gideyim de ağlayayım bir.
Sen bir git bakalım.
Şuradan sucuk da alayım gideyim ama yani tek gitmeyeyim.
Köfte de al köfte. Abi bence bir kere yani şuradan başlayayım ben. Bu soğukta mangal yapmaya cesaret etmesi bence şey bir şey. Takdire şayan bir şey. Güzel de yapmış, düşünmüş.
Her şey güzeldi abi.
Kebap yani ama kebap yani şimdi kebap yapıp kebabın olmaması biraz tabii şey
Adana hariç.
Ya buranın olayı kebaptı zaten.
kebaptı. Ona bir üzüldüm ben. Çünkü çok şey, şuna üzüldüm.
Diğerleri hazır zaten.
Puan kıracağım falan değil.
Ben yiyemediğim için üzüldüm.
Ben Fırat'ın bu kadar yaptığına üzüldüm. Yani çünkü gerçekten çok uğraşmış.
Çok uğraşmış.
Puan kıracağıma da üzüldüm. Çünkü kırmak zorundayım. Ama onun dışındakiler köfte, sucuk,
Evet, közlenmiş şu sebzeler falan bayağı iyi.
bayağı güzel. Hani çok iyi bir niyet var ama hani oradan biraz gidecek. Tatlıyla biraz toparlayabilir. Ne diyorsun? Tatlıyla.
İnşallah.
Tatlıyı bekliyorum ben.
Çok uygun bir tatlı gelse çok iyi olur.
İnşallah. Yani şerbetli gelmesi kesinlikle gerekiyor.
Şerbet gelmesi gerekiyor.
Şerbetli gerekiyor.
Hoş geldin. Biz de senden bahsettik.
Efendim?
Biz de gıybetini yapıyorduk Fırat.
Kulaklarını çınlattık.
İyi ettiniz.
Abi Fırat ben daha yerim ama biraz yer kalsın tatlıya. Tatlı var değil mi?
Ye ama ya yine de şey yap yani hani. <laughs>
Arkadaşlar tatlıdan ümidi çok şey yapmayın.
Eti doya doya yiyin. Ben tatlıları getirip geliyorum.
Bir şerbeti vardır ya.
Ha?
Şerbetlidir.
Aa.
Abi Fırat patladı gibi görünüyor şu anda.
Ya bence sıkıntı şu.
Kötü değildi.
Mesela sucukta köftede bu olsa hiç önemli değil abi.
Hiçbir şey olmazdı.
Ama oradaki aslında kebap yaptığı, yani yaptığı dediğim hepsini kendi yaptı ama elle yaptığı, hani onun oluşturduğu tek bir şeydi.
Aynen aynen. Ya hikaye oydu zaten yani.
O yüzden bir sıkıntı oldu bence. Keşke böyle olmasaydı.
Tatlıyla belki kurtarabilir. Ya iyi bir tatlı gelirse.
Ben şöyle masaya oturduğumda kafamda bir puan vardı.
Hı hı. Benim de vardı kafamda.
Yüksek de bir puandı
Evet.
Benim de kafamda puan vardı.
ve büyük ihtimalle alırdı yani. Ama kebabı ağzıma attığımda şey oldu.
Hala alabilir bu arada şeyde hala alabilir. Ama kebaptan biraz yani bakalım tatlıyla belki toparlar mı toparlamaz mı ne kadar toparlar hep beraber göreceğiz.
Ya bilmiyorum alabilir mi?
Senin tatlı neydi hocam? Şaka yapıyorum.
Benim tatlım dondurmalı irmikti ve lezzetliydi yani ben.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum biliyorum. Dondurmalı irmik çok güzeldi. Tek bir eksiği vardı.
Benim tatlım nasıldı?
Seninkinin tek bir eksiği vardı. Üzerinde ben bir tane M bekliyordum böyle tarçınla. O kadar.
Ha, tarçın eksikti yani.
Ha ama o tarçın koyulmuyor ki ona.
Öyle mi?
Koyulur abi.
Saçmalama, tarçın salebe konur, bozaya konur
Koyulur koyulur.
Abi
abi.
20'ye de konur.
konuluyor ya, konuluyor ya.
Ben hiç denk gelmedim.
Ceviz yoktu, tarçın yoktu.
Para yoktu para.
Cix yerler... Ha? Şerbet dedik.
Şerbet.
Şerbet dedik, süt geldi.
Mozaik pasta çıktı oğlum. <laughs>
<laughs> Abo.
Abi yani... Konsept soru işareti yok.
Konsept Starbucks.
Hmm.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim.
Starbucks kebap lahmacun.
Abi biz ne bekliyoruz? Sen ne yaptın ya? Kurban oldum.
Abi burada künefe yapıp kendimi daha fazla rezil edemezdim.
Abi ben katmer matmer bir şey bekliyordum ben ya.
Abi yapma.
Ama güveniyorum. Bir bak anlıyorum.
Hayır yiyeceğiz. Konsept babam.
Tabii ki yiyeceğiz.
Anlıyorum.
Biraz yumuşak. Bunu keşke dondurdun mu sen bunu biraz?
İlk bununla yaptım hatta. Bir.
Abi bu kadar laf ettin. Çay nerede? Çay yok değil mi?
Evet.
Çay?
Sende de çay yok.
Param bitmedi abi.
<laughs> Ağzından buhar çıkıyor oğlum soğuktan.
Abi şu sarı kutular yok mu? Ondan bir tane alıp yapsaydınız ya. O kadar çay çay diye.
Yediğim en normal mozaik pasta yani.
En normali olamaz Kemal.
En normal abi.
Bence en normalinden bir tık daha zayıf.
Benim yediğim en yumuşak, benim en yumuşak yediğim.
Ben kıvamına hiç takılmadım da.
Yok tadı güzel. Kıvam yumuşak biraz. Sen böyle mi yapıyorsun normalde?
Evet.
Hı.
Çünkü öbürü çok böyle taş gibi oluyor abi.
Hmm.
Bununla böyle ağızda dağılıyor. Bu da
Tarifini değiştirdin yani.
Oluyor o abi. Neyse Fırat yani şaka bir yana eline sağlık.
Kola içelim bari ya.
Yok yok bence genel olarak
Yo yo çok ben masaya
ya abi işte ben
bir talis.
oturduğumda şampiyondun yani öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Biraz hayaller gerçekler oldu be. Ama iyi yani iyi niyet vardı burada. İyi niyet ve çaba vardı o kesin.
işte bak tatlı da okeyim zaten. Ben tatlıda hazırdım gömülmeye.
Yani kebapta patlamak istemiyordum ama gitti kebapta patladı.
Evet.
Canın sağ olsun be.
Evet arkadaşlar, o zaman
Sağlık olsun ya.
Öyle ya.
sevgili Fırat'a
Çabana yüreğine sağlık Fırat.
Fırat'ı 3 puanla teşekkür ediyor.
ellerine sağlık. Yok canım.
Gönderiyoruz.
Ellerine sağlık diyerek seni bir hatta teker teker bir
Dördüm var.
Evet, puanlamaya geçelim.
puanlama geçelim. Bu puanlamadan sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere final turunda olduğumuz için hangi kardeşimizin kazandığı belli olacak.
1000 lira sahibini bulacak bu videonun sonunda.
1000 lira bugün belli oluyor.
Oo.
Hadi bakalım.
Ah spangle, ah petibör. Ah kebap. <laughs>
Fırat'ın sofrası fikir olarak bence çok güzel bir sofraydı. Birazdan göstereceğim. Artıları önce söylüyorum. Fikir olarak bence gayet iyi. Mangal fikri.
Evet Fırat abi, çok ümitliydim senden. Yani mangal, bir sürü et falan. Ama kendi ellerinle yaptığın kebapta birazcık sıkıntı yaşadın.
Masaya oturduğumda Fırat'a şöyle bir 8'ler 9'lar falan bir gözümün önüne gelmişti. Yani 8-9 veririm diyordum. Çünkü adam uğraşmış ve belli ki yani kebap kokuyordu yani duman kokuyordu. Bayağı uğraşmış.
Zaten bir tane yemek yani yaptı. Yaptı derken elleriyle yani bir yemek yaptı. O da adam akıllı kebaptı. Salatayı zaten saymıyorum. Salata çok kolay bir salataydı onunkinde. Kısa şöyle artı olarak fikir ve emeğe puan verdim. Eksi olarak kebap yapamadı.
Tatlıya gelirsek tatlıda da bayağı büyük bir sıkıntı vardı. O yüzden puanlar düştü. Sana puanım bu şekilde 5 veriyorum. Yani kusura bakma abi ama böyle.
Kebapta yükselemedik ne yazık ki. Bayağı şey gibi olmuştu yani ançüez gibi olmuş. Bu kebabı koy bir tarafa seneye ye yani o kadar tuzlu olmuştu. Yani tuzlu kebap gibi. <laughs> Tatlı desen tatlı da biraz şeydi yani. O kebabın üzerine hani kebap okey olsa bile diyelim çok iyi bir kebap yedik. Üzerine şey gelse söyle mozaik pasta, bisküvitli pasta gelse ben yine de oradan puan kırardım.
Genelde daha hazır şeylerdi yani köfte, sucuk zaten olan şeyi olduğu gibi mangala koydu. Bir şey yaptı, o da kebaptı, o da patladı. Yani isteyerek yapmadı ama yapacak bir şey yok. Bir de tatlı, ah Fırat'ım şerbetli bir tatlı bir şey yapaydın. Konseptle bu kadar alakası bir tatlı yapamazdın kardeşim. Böyle şerbetli bir şey yapsaydın keşke. Gittin supangle hazır toz kullanmışsın. O yüzden sana bir 6 vermek durumundayım. Bu çok daha farklı olabilirdi. 9 yani oturduğum zaman 9'du kafamdaki ama daha sonra ters çevirmek zorunda kaldım. Öyle yani yapacak bir şey yok. Bence bundan daha iyisi çıkmaz benden.
Çok insafsız davranmak istemiyorum. Çok uğraşmış, çok etmiş. Buradan benim Fırat'a puanım yok, bu çok oldu ya. Bu çok oldu, bu çok oldu. Bu iyidir. Ben Fırat'a emeğinden ötürü şöyle bir şey veriyorum. Daha çok gömülürdü de. Ben çok da şey yapmak istemiyorum yani.
Ah Fırat'ım, vah Fırat'ım. Kendi başını yaktım Fırat'ım. Ya arkadaş, gittik kebaptan patladık. Çok üzüldüm. Yani ben zaten tatlıya laf edeceklerini biliyordum. Tatlıya bir şey demiyorum. Haklılar. Ama benim de elimden gelecek tek tatlı oydu yani. Başka yapmayı bilmiyorum. Ama yani kebaptan hiç beklemiyordum. Üzdüm be kebap. Yani 3 puan verirlerse Allah'ımıza şükür edelim dedik. Bir de finalde ya gitti 1000 TL.
Geldik 4 haftanın en kritik, en
Ne kadar sakin.
Final.
önemli kısmına. Aşağıda gördüğünüz gibi link yazacak. Burada 1000 TL var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım kim kazanacak. Noterimizden alıyoruz.
Mediacraft noterinden aldık.
Şu an kadar kimse bunların hiçbir tanesini görmedi.
Of.
Nasıl görmediğini anlatalım mı?
Nasıl görmediğini anlatalım tabii ki.
Şimdi şöyle, biz videoyu çekiyoruz, puanları veriyoruz ve sonraki haftayı çekiyoruz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Bu arada herhangi bir şey, yani videolar yayınlanmamış oluyor bu arada.
Evet, yayınlanmamış oluyor.
Aynen öyle. Yedek bekliyor.
Ayrıca diğer taraftan da prodüksiyondaki arkadaşlarımız bunları kendi not ediyorlar, kendileri yazıyor. Biz burada
Evet.
Aynen öyle.
yazmıyoruz. Şimdi öncelikle hemen zarfı açıyorum. Şimdi kim?
Göz gördün şu an.
Hayır, dip toplam dediler ki şurada olacak.
Aa.
Dip toplamı söylemiyorum.
Tamam.
Sadece kimin kime kaç puan olduğundan bahsediyorum şimdi.
Tamam.
Tamam.
Serdar Bey'in masasına Kemal Bey kaç puan vermiş söylüyorum. Sana Kemal kaç puan vermiş?
Söyle söyle. Allah aşkına çok merak ediyorum.
4 verir Kemal'im.
Kemal sana 4 puan vermiş.
4 mü vermiş?
<laughs> 4 vermiş.
Gayet iyi puan değil mi?
Vay.
Gayet iyi
4.
Bence bak Kemal
puan. Abi.
Göreceğiz. İyi mi kötü mü göreceğiz.
iyi vermiş aslında.
İyi verdim abi.
Kemal'cim vallahi bak hakkını yemişsin.
Evet.
Çiğ ete 4.
Çiğ eti 4 puan verdim.
Fırat Bey Serdar Bey'e bir tık daha fazla vererek 5 puan vermişler.
Okey.
Ya okey mi?
Eyvallah.
Lan adamı yağladım balladım 4 verdi.
Yok. Hayır, ben 1 verdi falan diye düşünüyordum.
5 verdim okey diyor bana. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Yok artık abi, niye 1 vereyim ya?
1 verdi diyordum.
Ben de dur diğerlerini görmeyeyim.
Sen?
Ben de bir tık daha ileri gitmişim ve sana 6 puan vermişim.
Sen bir
Vay.
Çok iyi. Çok
şey diyeyim mi?
Ben
iyi puan.
Çok bonkörmüşsün.
iyi, ben biraz bonkördüm.
Sen melekmişsin
İyi
Ben
Emeğe
yani.
vermişsin aynen.
saygı yapmış. Sağ olun ya valla. Çiğ ete iyi vermişsiniz gerçekten.
bonkördüm. Kısaca sen 4 artı 5 9 artı 6 15 puanda 4 haftayı
15 puanla
İyi, iyi.
tamamlamışsın. Şimdi Kemal Bey'in masasına gelelim. Kemal Bey'in masasına Fırat ve ben aynı puanı vermişiz kardeşimle. <clears throat> Kaç puan verdik hatırlıyor musun?
hiç sözleri hatırlamıyorum.
7 vermişsin Kemal'e aynen.
7 mi vermişim?
Vay güzel.
300 liraya tavuğa 7 lira mı vermişim vay Fırat. Bir ay önceki Fırat'a sesleniyorum.
Beğenmişsin demek ki, beğenmişsin.
Yok güzeldi.
Ben de 7 puan vermişim. Fakat Serdar aynı fikirde değilmiş.
Güzeldi lezzet.
Aslında ben size söyleyeyim mi?
<laughs> Evet.
Bak ben de 7 verecektim. Sonra Kemal benimle çok uğraştığı için <laughs> 3 puan gıcıklık
Kaç vermiş abi?
Kaç verirdin peki abi?
puanı kestim.
7 verir mi?
7 veriyor. 7 verecektim zaten.
7 verecektin. 3 puan kestin oradan.
3 gıcıklık puanı kestim.
3 mü?
Hayır. Kısaca 4 puan vermiş Serdar sana 4 puan vermiş.
Ne diyorsun ya? Bir şey söyleyeyim mi?
Kısaca 7 artı 7 14.
Yazık ya. 4 ne ya?
1 de 4 daha 18.
18.
Bir de ben bana çok düşük verdi diye düşünüyordum.
Kısaca evet, kısaca <laughs> Serdar sen patladın abi. Şu anki liderimiz.
Evet, ben patladım belliydi zaten canım.
Evet. Şimdi bana gelelim. Bana Kemal 7 puan vermiş. Çok teşekkür ederim Kemal'cim.
Evet. Teşekkür.
Eksik olma.
Ben de teşekkür ederim.
İkiniz de hemfikir olmuşsunuz. Bana 8'er puan vermişsiniz. Teşekkür ederim. Dolayısıyla ben burada 16-23 puan almışım. Çok iyi puan bu arada gerçekten. Çok teşekkür ederim.
23 puan güzel.
Herkes elini yüreğine koymuş. Fırat Bey'e Serdar ve Kemal aynı puanı vermişler.
1 2.
Yok abi, o kadar da kötü değiller ya.
Değil abi.
Öyle değil abi. Güzel bir şey yaptın günün sonunda yani.
Evet, emek vardı yani.
Evet, güzeldi abi ya.
5'er puan vermişler.
Okey.
5-5. Ben de elimi biraz daha yüreğime koymuşum. Ben de 6 puan vermişim.
Okey.
Dolayısıyla ben kazandım! <laughs> Evet, 23, 15, Melih total 23, Serdar total 15, Kemal total 18, Fırat total 16 ile 1, 2, 3 ve 4 şeklinde.
Ya çok basit hatalarla kaybettik biliyor
Abi
Şunu biraz böyle
musun?
evet ya.
Bak al.
ballandıralım ya. Ha, 800,
100,
100,
200,
200,
200, 400.
400, 600, 800, 1000.
400, 600, 800, 1000.
Evet arkadaşlar,
Saydık.
Ama hak ettim moruk.
çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Şurada bir saat daha pişirseydim o butu.
Vallahi
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu benim elime sayacaktınız şimdi.
abi yani yarışırdınız bilmiyorum. Sen de şey yapardın da
Evet.
Seninki de
Melih.
Ben üzüldüm.
tuzsuz olsa sen de yarışırdın.
Çok teşekkür ederim. Herkes çok emek sarf etti.
Evet.
Herkesin yemeği çok
Valla çok
Bir şey
güzeldi.
uğraştık ama yani.
diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten saatlerimizi verdik burada hepimiz. Şaka bir yana bayağı bir yorulduk ama
Evet. Umarım beğenmişsinizdir.
O irmiği kavururken belim ne ağrıdı ya.
Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar ki beğenince biz beğenirseniz sizin sevdiğinizi anlayalım ki kafamızda farklı şeyler var. Bunları bir tık daha öteye taşıyalım diye
Farklı yemekte izler var.
yani bunun var ya, şöyle söyleyeyim.
yapmak istiyoruz.
İtalya'ya gidip pizza yapmaya kadar gider bu iş.
Ah, aynen gider.
Gider bu iş.
Evet, bir format değil, bir videonun daha sonra bir serinin sonuna geldik.
Güle güle harca.
Çok mutluyum. Teşekkür ederim. İyi ki bak ceketimi giymişim çünkü ceket Aa bak.
Vallahi. <laughs>
Sökmemişim oğlum, rezalet rezalet.
Etiketi sökmemiş.
İlk defa giyiyorum.
Ulan zaten 1000 lira o ceket, o marka.
Hayırdır abi?
İlk defa giyiyormuşum oğlum, ilk defa giyiyorum.
Bir şey diyeceğim, zaten o ceket 1000 lira.
Onu şuraya koy, şuraya koy, şuraya.
Tamam, şey yapmayacağım. Tamam pardon, biraz ceket açmamışım.
Ceket zaten 1000 lira.
Neyse tamam, ben sonra şey yaparım.
Allah kahretsin ya. Hayır.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.